Hepinize merhaba. Bugün sizlere babam için tart kalıbında kakaolu pasta tarifi vereceğim. Evet, şimdi oda, oda sıcaklığında iki tane yumurtamızı ve şekerimizi kabımızın içerisine döktük. üç dört dakika boyunca çırpıcımızla bunları şimdi çırpacağız. Evet, şimdi karıştırmaya başlayalım. Yumurtalarımızı çırptık. Şimdi içerisine bir çay bardağı yağ ve bir çay bardağı süt ekleyeceğiz. Şu, şu şekilde ekliyoruz. Şimdi yağımızı ekleyelim. Evet ve şimdi biraz daha karıştırıyoruz. Evet, şimdi ise iki kaşık kakaomuzu ekleyip tekrardan çırpacağız. Evet, şimdi ise çırpacağız. Evet, şimdi kakaomuzu iyice karıştırdık. Şimdi ise elimizin içindeki malzemeleri sayayım size. iki çay bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Bunları iyice eğliyoruz. Şimdi artık çırpıcı kullanmayacağız. Spatula yardımıyla karıştıracağız. İçten dışa doğru. <laughs> Şimdi kıvamına baktık. Yarım çay bardağı daha un ekleyeceğiz. Şimdi harcımız hazır ve e, tart kalıbımızı da yağladık ve unladık. Şimdi bunun içerisine dökeceğiz. Olmuyor. Şimdi kekimizin daha iyi pişmesi için içindeki havayı alacağız. Evet, şimdi biz daha önceden fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlamıştık. Şimdi kekimizi fırınımızı da yirmi yirmi beş dakika pişireceğiz. Ve şimdi pişmeye bırakacağız. Şimdi bahçemizden pastamızda kullanmak için ahududularımızı toplayacağız. Şimdi biraz da pastamız için bahçemizden çilek toplayacağız.
Şimdi ganajımız için yüz mililitre kremamızı kaynama noktasına kadar pişiriyoruz. İçine seksen gram kadar çikolatamızı koyacağız ve eriyene kadar karıştıracağız. Şunu da koyalım. Kekimiz pişti. Kekimizi servis tabağına aldık. Şimdi ise kekimizi süt ile ıslatacağız. Şimdi çileklerimizi pastamızın üzerine yerleştirdik. Kekimizin üzerine. Şimdi ise ganajını dökeceğiz. Eşit bir miktarda. Ve pastamız hazır. Umarım bu tarifimi beğenirsiniz. Babacığım umarım sen de bu tarifimi beğenirsin. Babalar günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.